Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Gördüğünüz üzere motorumuzun üzerinde bir Audi amblemi var. 2.0 TS FSI, TSI da değil. 2.0 FSI motor. Tekleyerek geldi. Arızaları vardı. Arızalarını sildik. Teklemesi düzeldi. Fakat şöyle bir olay var. Aracın hatta jantlarını görelim. Audi. Yanda S-Line yazımız. Direksiyonumuz Audi. Yani aracımız Audi A3 fakat şurada görmüş olduğunuz şase numarası Golf 5 ve motor kodu aynı şekilde Golf 5'teki motor kodu. Bu nasıl bu şekilde oluyor? Nasıl böyle yapmışlar? İnanın benim de aklım fikrim almadı. Motor içindeki durum zaten pek sağlıklı gözükmüyor gördüğünüz gibi. Bu nasıl olmuş? Aracın beyni büyük ihtimal bozulmuş ve Volkswagen Golf'ün beynini kodlamışlar. Yani benim bile aklıma böyle bir şey gelmezdi. Kilometresine bakmak istiyorum. 235.315 kilometrede bir araç. Arkadaşımız kısa zaman önce almış aracını. Alırken ekspertize de göstermiş. Fakat ekspertiz dahi böyle bir şeyi ya fark etmedi ya söylemedi. Yani dikkate almamış. Bence araç sahibine söylenmiş olsaydı bu beyin bu aracın değil, araç sahibi bir kere daha düşünürdü. Yani demek istediğim şu: araç alırken hangi araç olursa olsun ruhsatınızdaki yazılı şase numarasını aracın üzerindeki şaseyle karşılaştırın. Onun da devamında şurada camın önünde şase numarası yazan etiket var. Oradakini kontrol edin. Ve kapılarda şurada etiketler oluyor. Oradan da kontrol edin ve aynı zamanda da ekspertiz esnasında aracınızı bilgisayara bağlattırdığınız zaman motor beyni içerisinde aracınızın şu şekilde şase numarası yazıyor. O şase numarasını da karşılaştırın. Hepsinin aynı olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra devamında eyvah demeyin. Tamam, bunu kodlamışlar, gayet güzel olmuş, çalışıyor. Fakat arkadaşlar bu motor beyni bu şanzımanla uyum sağlamıyor. Yani istediğimizi yapalım. Uyum sağlamaz. Şu şekilde onu da göstermek istiyorum. Motor kontrol ünitesi sinyal iletişimi yok. Bir saniye. Görmüş olduğunuz neden yok? Çünkü tanımıyor. Yani bu motor kontrol ünitesi ne? Bu şanzıman Uyum sağlamıyor. Uyum sağlamadığı için de sadece şanzıman değil, diğer geri kalan kısımlarda da aynı şekilde bu problemler olacaktır. İşte airbag'tir, ABS'dir, ESP'dir gibi direksiyondur. Yani motordan görmüş olduğu sinyali tanıyor olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yine direksiyon yardımı şurada ve motor kontrol ünitesi iletişimi yok arızasını yine görebiliyoruz. Siliyorum ben ama sonuçta ihtiyaç duyduğu zaman motor kontrol ünitesine gidip kapıyı çaldığı zaman motor kontrol ünitesi evde yok diyecek. Bunun sebebi de tamamen motor kontrol ünitesinin başka bir araca ait olduğu için bunu söyleyecek. Göstergede de herhangi bir sorun çıkmadı. Bazı beyinlerde bunun uyumsuz olduğunu görecek ve bu konuyla alakalı devamında sıkıntı yaşayacaksınız arkadaşlar. Bundan dolayı da bu konuyu araç alıp satarken kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmenizi sizlerden rica ediyorum. Şurada aynı şekilde motor kontrol ünitesi iletişim yok. Veri yolu infotainment sinyal iletişim yok. Sürücü kapı kontrol ünitesi sinyal, yani her yerde sinyal iletişimi yok. Neden? Çünkü üniteler birbirlerini tanımıyorlar. Yani bu nasıl olabilir? Nasıl böyle bir şey başarabilmişler? İnanın ben bile şoktayım. Ve hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum desem yeridir. Ve böyle bir şey de sizlerle paylaşmak istedim işin açıkçası. Silmiyor. Far uzunluk, konfor sistemine de bakmak istiyorum. Alarm kornası demiş. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Araç alırken kesinlikle ve kesinlikle bu kriterleri de unutmayın, dikkate alın arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olacaktır. Aman dikkat, araçlar da iki katı pahasına çıktı. Hiçbirimiz parayı yolda bulmuyoruz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.